Evet arkadaşım, hoş geldin. Polinomlar konusunda başlamak üzere burada bulunuyoruz. Hep beraber bu konuyu da aradan çıkartacağız. Başlangıç olarak polinomlarla ilgili tanımlamalarımızı yapacağız. Sonra polinomlar üzerinde işlemler ve e, polinomların en sıkıntılı konusu bölmede kalan bulma ve kalanlarla ilgili e, işlemleri yapma kısmına giriş yapacağız. Bu videoda giriş kısmında polinomlar üzerinde tanımlamaları yapacağız. Daha sonra diğer videolarımızda dereceyle ilgili bilgiler vereceğiz ve sonra işlemlere giriş yapacağız. E, polinom dediğimiz şey arkadaşlar, bilmeyen varsa kimyadan biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Poli çok demek, e, Latinceden geliyor. E, bizim bir tane P X ifademiz var. Şimdilik ifade ediyoruz. Henüz adını koymadık. Tanımlayacağız şimdi. Ne diyoruz? A n x üzeri n'den başlamak üzere geriye doğru gidebilir, var olabilir, olmayabilir bu terimlerin tamamı nokta nokta A sıfır olacak şekilde A n nokta nokta A sıfır eleman reel sayı ve n eleman doğal sayı olacak şekilde tanımlanılan bu e, değiş, değişime ne diyoruz biz? Polinom diyoruz. Çok terimli diyoruz veya diğer adıyla. E, genel olarak ne konuşuyoruz biz? Polinomlar birer fonksiyondur. E, her fonksiyon birer polinom değildir. Ama son zamanlarda hocalarımızın söylemleri değişti. E, her fonksiyon polinom değildir. Evet, her polinom fonksiyondur demek yerine polinomiyal fonksiyon e, ifadelerini kullanmak daha doğru gelmeye başladı. E, tabii ki matematik camiası nasıl ilerliyorsa biz de onları takip edeceğiz. Kabul neyse odur ama ismin çok da önemi yok. Şu anda bizim için tanım önemli. Bakın tanımımızdaki birinci kural neydi bizim için? Şuna dikkat edeceğiz. X'in kuvvetleri ne olacak? Azalan bir ifade şeklinde yazdığım için bunların hepsi tam sayı değil mi? <clears throat> Pardon. E, doğal sayı. E, on olacak. İşte bir çıkarsam dokuz olacak. iki çıkarsam sekiz şeklinde nereye kadar gelecek? X üzeri sıfır. Şurada x üzeri sıfırımız var arkadaşlar. Yazmıyoruz. Tabii ki bu nedir bizim için? Sabit terim ifadesi görüyor. Şimdi burada eğer bütün x'ler sıfır olursa, yani hiçbir x bulunmazsa karşımıza nasıl bir ifade çıkar? A sıfır şeklinde. A sıfır neydi? Bir reel sayıydı. Biz buna ne diyeceğiz peki? Sabit polinom diyeceğiz. Ee, sabit fonksiyonumuz vardı. Burada sabit polinom olacak. Aynı şekilde Px'i ben sıfır şeklinde alırsam buna ne demem gerekir? sıfır polinomu. Tabii ki nokta yok. sıfır polinomu olacak. Yani hiçbir değişkeni, hiçbir ifadesi olmayan bir e, gösterim oldu bu bizim için. Yani bunların ikisini fonksiyonlardan zaten biliyoruz. Şimdi değer bulma kısmında biz fonksiyon, e, fonksiyonlarda çokça çalıştık. Burada da aynı ifadeler aynı şekilde ilerliyor. Çünkü zaten ne dedik? Bunların hepsi fonksiyon özelliklerini gösteriyor. O halde ben x eşittir bir için bir e, değer bulmak istersem P bir yazdım. Yukarıdaki e, fonksiyon için konuşuyorum, polinom için konuşuyorum. X'lerin yerine bir yazarsam her x, birin bütün kuvvetleri bir olduğu için artık bunlara ihtiyacım olmayacak değil mi? Nokta nokta a sıfır olacak. Bunlar ne peki?
Şimdi gelelim bunları tanımlamaya ve sonra da bunun anlamına geçelim. Evet arkadaşlar, A n'ler neydi bizim için? A n eksi bir virgül A sıfıra kadar olanlar, bunlar terimlerimizin katsayısı. Ben terim kısmını özellikle değinmiştim fonksiyonlarda. Ne demiştik? Çıkarma veya iki çıkarma, yani toplama çıkarma işlemlerinden iki tanesinin arasındaki çarpma bölme parantezlerden oluşan işlem bütünlerine ne diyoruz biz? Terim diyoruz değil mi? Terim diyoruz. Bunların her biri ne olacak benim için? Terim olacak. Şimdi gelelim terimlerin, her bir terimin önündeki sabit sayıya ne diyormuşuz? Yani değişkenin önündeki sabit sayıya ne diyormuşuz? Katsayı diyormuşuz. Tamam mı? Peki ben şu anda burada ne bulmuş oldum yukarıdaki ifadede? Katsayıların toplamını bulmuş olmadım mı? Katsayıların toplamını bulmuş oldum. Yani e, özetle x yerine bir polinomda, bakın e, şuradaki ifadenin önemi yok benim için, tamam mı arkadaşlar? Bu kural için şuradaki ifadenin önemi yok. X eşittir bir için diyeceğim. P'nin ne olduğu önemsiz olarak yazdığım ifade bana neyi verecek? Katsayılar toplamı verecek. Neden bunu söyledik? Şöyle bir örnek verelim. Şurası p iki x artı iki olsun, eşittir diyelim. üç x kare eksi beş x artı on olsun. Tamam. Ben burada katsayılar toplamını bulmak istiyorum. Bu ne? üç. Bu ne? Eksi beş. Bu ne? on. Topladım. on üç, sekiz geldi değil mi? Peki ben x yerine bir yazarsam neyi bulmuş olacağım? Geliyorum x eşittir bir için diyorum. P iki çarpı bir artı iki eşittir üç çarpı birin karesi eksi beş çarpı bir artı on. Burası yine sekiz yaptım ama burası bir yapmadı bak. Ne yaptı? iki kere bir iki, iki e, artı şurası, şurası artı iki olacak. Bir tane fazla yazmışım. Ne oldu? P dördü bulmuş oldum. Bakın P dördü bulmuş oldum. Katsayılar ama neyin katsayılarını buldum ben? Hangi polinomun katsayılarını buldum? O önemli işte. Bulduğum katsayı P iki x artı iki e, polinomunun katsayısı. Eğer benden bu soru içerisinde P x'i de vermiş olsaydı diyecektim ki P dört de sekizmiş diyecektim. Buradan buraya polinomu geçirebilecektim. Velhasılı mantık kolay ve basit bir şekilde birbirini takip ediyor. Bulduğunuz bilgiler birbirini seyreden sonuçlar oluşturacak. Bakın polinomlarda, fonksiyonlarda hep bu şekilde ilerliyoruz. Peki şurada, şurada ikinci olarak x yerine sıfır yazarsam bir polinomda yine ne bulduğumu bilmiyorum. Burasının ne olduğunu bilmiyorum. Polinom tanımını bilmiyorum. Şuradaki gibi. Eğer burası sıfır olursa ne olur? X yerine sıfır koyarsam P ikiyi bulmuş olurum değil mi? Şu, şu polinomda. O yüzden yazmıyorum burayı. X yerine sıfır koyarsam bir polinom tanımında. Şimdi ne olacak? Bütün x'ler yanındaki katsayıları yutacak. Bir tek en sonunda ne kalacak? A sıfır kalacak. Bunun katsayısının şey, şeyinde yanına değişken yok. Bu ne peki? A sıfır dediğim şey sabit terim değil mi?
Sabit terim değil mi? Ne, ne buluyormuşum peki x yerine sıfır yazarsam bir polinomda A sıfırı yani sabit terimini buluyormuşum. Yani o polinomun sabit terimini buluyormuşum. Ama aynı zamanda başka değerleri de buluyorum. Mesela aşağıdaki örnek için P ikiyi bulmuş olacağım değil mi? Kaçtır P ikinin değeri? ondur diyeceğim. Buradan e, ilerleyebiliyorum ondan sonra. Şimdi e, tanımlamalarımızı yavaş yavaş yaptık. İsterseniz özet geçebilirim de ama e, iki tane polinomum var. Tamam mı? İki tane polinom alıyorum. P X şeklinde aldım. Bu A n'lerden oluşsun. Her seferinde yazmayacağım. A sıfır. Diğeri de Q X olsun. Eşittir. B n'lerden oluşsun bu da. Nokta nokta. B sıfır olsun. Arkadaşlar bu iki tane B değil P yazacağım. P X ve Q X'in birbirine eşit olmasının tek şartı nedir? Aynı dereceli katsayı, aynı dereceli terimler bulunacak ve o derecelerin ne olacak? O derecelerin katsayıları birbirine eşit olacak. Yani buradaki A N B N eşit olacak. A N eksi bir B N eksi bir eşit olacak. Ne, nokta nokta A sıfır B sıfıra eşit olacak. Bakın aynı dereceli terimlerin bulunması lazım. Örnek verirsek P X eşittir x sekiz, x yedi, x üç ve e, sabit terim olsun yedi olsun. Burası e, ne olsun? üç x olsun. Burası eksi yedi olsun. Burası dört olsun. Burası bir şey olmasın. Şimdi Q x'imiz var bir de. O da x sekiz, x yedi, x üç ve sabit terim oldu. Tamam mı? üç oldu. Hatta bu yedi olmasın. beş olsun. Tamam mı? Eksi yedi olsun. E, artı dört olsun. Bakın bunların ikisinin eşitliğinden söz edemem. Neden söz edemem? Çünkü şurada gördüğüm x yedi ve x beş farklı dereceli terimler. O yüzden bunlar birbirine eşit değildir. Ama şuraya gelip de yedi yaparsam şimdi bundan eşitliğinden söz etmem lazım. Ama bu sefer de ne oluyor? Bak sabit terimler farklı. O zaman bunun da yedi olması lazım diyeceğim. Bu nasıl olur? Adam getirir sana eşitlik verir. Şurada üçü yazmaz. A eksi beş yazar. Burada dördü yazmaz. B iki B eksi on yazar falan. Sonra sen buradan A'yı B'yi bulursun. A çarpı B'yi sorar. Sen de ne yapacaksın? Aynı terimli olanların katsayılarını birbirine eşitleyerek bu, bu tür soruları cevaplayacaksın. Yani özetle nedir? Ee, bizim ifademizde eşit olması için aynı dereceli terimler olacak ve bunların katsayıları birbirine eşit olacak. Şimdi gelin tanımlamadığımız bir şey var. Unuttum orada. Derece neydi arkadaşlar? Derece nedir ve derece bizim ne işimize yarar? Derece dediğimiz ifade x'in üzerindeki n'lerdir. Tamam mı? X üzeri n eksi birdir. Bu neydi? Dereceydi bizim için. Fonksiyonlardan da biliyorsunuz. Üslü sayılardan da biliyorsunuz. Değişkenli bütün ifadelerden biliyorsunuz. En azından çarpanlar ayırmadan ikinci dereceden diye ifadelerimiz var değil mi? Konuşuyoruz bunların hepsini. Şimdi x üzeri n, x üzeri n eksi biri aldık. Veya nokta nokta işte x üzeri sıfıra kadar gittik. Bunların hepsi ne oldu bizim için? Derece oldu. Buradan diyoruz ki Px polinomunun en büyük dereceli e, ifadesi neyse bu bizim için polinomun derecesi olarak geçecek.
Polinomun derecesi olarak biz bunu yazacağız arkadaşlar. Bundan sonra polinom derecesi dediğimizde polinom tanımındaki x'in en büyük kuvvetine odaklanacağız. Aynı şekilde bu tür ifadelerde x'in en büyük yani derecesinin önündeki katsayı da bizim için ne olacak? A n dediğimiz ifade baş katsayı olacak. Baş katsayı. Bunlar sorularda kullanılır arkadaşlar. Baş katsayısı beş olanlar çarpım haline getirir. İşte işlemlerde göreceğiz. Çarpanları ayırmayı biliyoruz değil mi? Yani polinomlar sonuçta dereceleri doğal sayı olan ifadeler olduğu için bunlar çarpanlarına ayrılabilir fonksiyon e, ifadelerdir. E, haliyle kökleri de var diyeceğiz. Daha sonra kök ifadelerinden bahsedeceğiz. Çarpanlarını ayırırsam işte x eksi üç çarpı x eksi iki köklerini vermiştir. Yani bunlar kök ifadesi. Çarpanlarını ayırıyorsa bunlar köktür aynı zamanda. Ee, işte x artı yedi dedi. Ama böyle bir ifadenin içerisinde adam baş katsayısını ayrıyeten söylemiş. Bunun başına yazmamış da demiş ki baş katsayısı dört olan. O zaman diyeceksin dört çarpı diyeceksin. Px'ini bu şekilde oluşturacaksın. Bu da senin baş katsayını e, sana ne anlama geldiğini gösterecek. Sorularda bunların hepsini yapacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim bir sonraki adımımıza. Px'imizi aldık yine. A n'lerden oluştu. Nokta nokta A sıfıra kadar geldik. Ben burada x yerine bir yazdım. Bu durumda P birim ne oldu benim? Şimdi A n'lerin toplamı oldu değil mi? Az önce konuştuk. Nokta nokta artı A sıfır oldu. Şimdi geldim yine Px için şurada yazmayayım. X eşittir eksi bir yazarsam ne olur? P eksi bir. Bakın çift kuvvetli eğer n çift ise çift başlar, tek ise tek başlar. Biz bunu çift olarak kabul edelim. N çift olsun ki e, başta eksiyle uğraşmayalım. N çift olursa eksi birin çift kuvveti ne olacak? bir olacak. O zaman burası A N olacak. İkinci olarak n çift ise bir altındaki sayı tek olacak. O zaman burası ne olacak? Artı olmayacak. Eksi A n eksi bir olacak değil mi? Yukarıda A N'miz vardı. E, bu şekilde A N eksi iki eksi A N eksi üç şeklinde gidecek. Nereye kadar? A sıfıra kadar. A sıfır nokta nokta ne olacak? Katsayısı olmadığı için pozitif olacak. Şimdi buradan nereye ulaşacağız? Şuna bak. Bu ikisini toplarsam alt alta ne çıkıyor? A N kalıyor. İki tane A N kaldı değil mi? Ama A N eksi bir, biri artı biri eksi olduğu için şurada. Şununla şu ikisi. Ne olacak? Bunlar birbirini götürecek. He. Şimdi bir sonraki ne olacak? A N eksi iki pozitif olduğu için bunlar toplanacak. Artı iki tane A N eksi iki oldu değil mi? Burada bu şekilde nokta nokta gittiğin zaman A sıfıra kadar iki tane, iki tane A sıfır olacak şurası. Geldin iki tane A sıfıra. Tamam mı? Ee, şimdi buradan sonra şunu yapacağız. İspat ede de gidiyoruz şu anda. Buradan sonra ne oldu? P bir artı P eksi biri buldum mu? Buldum. Burada ikiler vardı. Bunu iki parantezine al arkadaşım. A N olsun. Nokta nokta kardeşim benim. Hadi bakalım. Şimdi burada geldik P biri de yazdık. Sonra bunları ikiye bölersem P bir artı P eksi bir bölü iki oldu. Peki sağ tarafta bulduğum ifade nedir? Onun da adını koyalım.
İsterseniz daha çok da yazabilirim. A N neydi? Çiftti değil mi? Şurada yazmıştık. A N çifti. E çift çift gitmiyor mu? A N, A N eksi iki. Şurası eksi. A N eksi iki. Şöyle. A N eksi dört. Bunları buldum değil mi? Ben çift çift gidiyor hepsi. O zaman bu şu demek değil mi? Çift katsayıların toplamı. Toplamını buldum. Doğru mudur? Çift katsayıların toplamını buldum. Tabii ki de doğrudur arkadaşlar. Ne olacak sonuç itibariyle? Burada hepsi çift. Peki aynı şekilde P eksi bir. Ben buradan çıkarma yapsam ne olur? Yani aşağı tarafı eksiyle çarpsam ne olur? Şimdi bu sefer de çiftler eksi, tekler artı olmayacak mı? Ben bunu alt alta topladığımda P bir ile P eksi birin farkını almış olacağım değil mi? Sol yukarıdan aşağıya çıkardım. E ne kalacak sağ tarafta bu sefer de? İkişer tane A N eksi bir artı iki tane A N eksi üç nokta nokta iki tane A bir kalacak. Bakın A sıfırlar da gidiyor. Burası da eksi oluyor. Bunlar da gidiyor. Geriye ne kalıyor burada? A iki. Yine bunu ikiye aldım, böldüm. Uzun uzun yazmayalım artık. Videomuz çok uzun olmasın. iki eşittir ne oldu? A N eksi bir artı A N eksi üç. iki tane yazalım. Sonra nokta koyalım ve A bir. Peki bunlar ne oldu? N çift olduğu için tek çıkarmalar tek oldu değil mi? Yani bu da tek e, dereceli tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı oldu. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu şekilde neyi bulduk? Biz iki tane formül elde ettik. Tek dereceli ve çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı nasıl bulunur? Mantığıyla, ispatıyla buraya yazmış olduk. Şimdi buradan sonra e, biz şey de verebilir miyim? Verebilirim aslında. Ne, nedir o? Bizim hani polinomları nasıl rasyonel olan polinomlarda bunları ayırma konusu var. Daha önceki konularda yapmıştık bunların bir iki örneğini. E, şu şekilde iki x eksi beş olur mesela. Alt taraf ne olur arkadaşlar? Şöyle bir şey olur. Ee, beş yazdık buraya. Ne olsun alt tarafta? X çarpı x artı bir olsun. Bunu x kare artı x şeklinde de yazabiliriz ama. Şimdi bunu ayırmak istiyorsak şu şekilde bir ifade kullanacağız. Birinci çarpanı x artı ikinci çarpanı x artı bir diyeceğiz. Daha sonra bunların x ile paydalarını eşitleyeceğiz. Ax artı bx artı b olacak değil mi? Pardon. Ee, a olacak. Ax artı a bx olacak değil mi? Bölü x çarpı x artı bir elde edeceğim. Zaten şu paydalar gidecek. Sonra bu ne eşit olacak? iki x eksi beşe eşit olacak. Şimdi bu x'i polinom değil mi? Dereceleri çünkü tam polinom özelliği gösteriyor. Buradan sonra yapacağımız şey polinom eşitliğini sağlamak. X'in katsayısı nedir burada? X parantezini alırsam a artı b'dir artı a'dır. Sabit terimimiz x eksi beş. Sabit terim sabit terime eşit olduğu için a'yı eksi beş alacağım. Daha sonra burada da a artı b dediğim ifadede iki eşit olduğu için eksi beşi yerine yazdım. B eşittir iki. Buradan da b'yi ne bulacağım? yedi bulacağım. Bu şekilde çarpanları ayırma durumu mevcut. Bu, bunları daha çok neyle kullanıyoruz? Yok etme metotlarında çok fazla sorularda karşımıza çıkıyor.
Örnek veriyorum işte bir bölü iki, e, bak a eksi çıktı değil mi? Şöyle örnek veriyorum. Eksi bir bölü iki artı bir bölü üç gibi. Sonra artı bir bölü üç eksi bir bölü dört falan filan bu şekilde gidiyor. Ne oluyor? Bunlar hep birbirini yok ediyor. İlk terimle son terim kalıyor. Oradan işlemi kolaylaştırıyorsun. Şimdi bunu da basitçe verdik. Ne yapalım? Gelelim örneklerimizde biz bunları ufak ufak pekiştirelim. Ee, sorularımızla başlayalım arkadaşlar. Aşağıdaki çok terimlerin kaç tanesi polinomdur demiş. Polinom olma özelliğimiz neydi? Ee, x üzeri x üzeri n, n eleman n olacaktı. X üzeri n'lerde değil mi? Daha sonra a n'lerimiz vardı. Bunlar da reel sayı olacaktı. Gelelim bakalım x'in kuvveti üç, iki ve bir. Bunlar e, doğal sayıdır. Tamam. dört bölü beş bunlar beni ilgilendirmiyor. E, katsayıların e, rasyonelliği önemli değil. Ben x'in kuvvetine bakın. Bakın burada bir e, payda da var değil mi? Yani bir bölü x kare dediğim şey x üzeri eksi iki ve eksi iki eleman değildir doğal sayı olduğundan. Bu gitti. Bu x, x üzeri iki bölü üç yine ne oldu? Rasyonel bir sayı oldu. Rasyonel sayılar doğal sayı değildir. Bu da gitti. Kök x, kök x dediğim şey x üzeri bir bölü iki. Bu da bir rasyonel sayı. Bu da gitti. Burası bak x beş, x iki var. Burası x sıfır zaten. Bu da oldu. iki tane olarak geçiyoruz burayı. Kaç tanesi gerçek katsayılı? Bakın gerçek katsayılı x değişkenine bağlı bir polinom belirtir. Tamam. Ee, buradan bakalım neymiş? Px x'in küpü eksi beş x kare artı yedi. Evet, x küp var. X kare var. X sıfır. Bu oldu. Burası x sıfır arkadaşlar. X kare var. X sıfır var. Bu da oldu. Ee, burası reel sayı, fark bizi ilgilendirmiyor. Şu ne oldu? Az önce ifade ettik. X üzeri bir bölü iki bu olmadı. Sabit polinom dedik değil mi? Bu da olur. Bakın x iki bölü x az önceki soruda da x kare vardı. Bu da olmadı. bir, iki, üç tane varmış. Hemen diğer taraftan sorularımıza devam edelim. Yukarıdakilerden kaç tanesi polinomdur? Yine burada fazlaca bununla ilgili yazmış. Bak x eksi bir demiş. Bunlar tam sayı olduğu için bu olmaz. X bölü iki bu olur. Rasyonel katsayı bu. Tamam mı? bir bölü iki. Üssü değil. Bu sabit polinom. Evet, bununkisi x kare. ikinci dereceden bir polinom. Ve e, kök x kök x de olmuyordu. Neden? X üzeri bir bölü iki oluyordu. Bu da gitti. Daha sonra x küp. Burası kök iki reel sayı. Sabit terimimiz burası arkadaşlar. Bu da oldu. Kaç tane? dört tane varmış. İfadesi bir polinom belirtmektedir. Buna göre a kaç hangisi olabilir diyor. Bakın e, şimdi n eleman n demiştik x üzeri n için değil mi? X, e, eleman n dediğine göre ne olacak? E, sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olacak kuvvetimiz. Yani a eksi dört dediğim ifade sıfırdan büyük veya eşit olursa ne olur? dört olur. Daha sonra beş eksi a var. beş eksi a büyük eşittir sıfır olursa beş büyük eşittir a olur. Yani e, a dediğim ifade beş ile dört arasında e zaten ya dört olur ya beş olur. Bu arada başka doğal sayı yok. O zaman nedir? Hangisi varsa biz onu alacağız cevap olarak.
Gelelim. Nereye gitti sorularımız? Şuradan devam edelim. İfadesi polinom belirtmek üzere Px polinomunun katsayıları. Evet, katsayılar neydi? X'in önündeki ve sabit sayımızdı. Burada altı aldık. İşaretleriyle beraber alıyoruz. Eksi sekizi aldık. Eksi ikiyi aldık ve beşi aldık. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Polinomunun terimleri, evet, ne dedik? İki toplam arasındaki, çıkarma arasındaki e, ifadelerdir. altı x küp, sekiz x kare, eksi iki x ve beş. Bu da doğrudur. Polinomunun derecesi üçtür. En büyük x'in kuvvetine bakıyorum kaç? üç. Evet, o da doğru. O zaman bir, iki, üç. Polinomunun katsayıları toplamı kaçtır demiş. Katsayılar toplamını istediğiniz gibi bulabilirsiniz. Hani basit olduğu için toplayabilirsiniz de. E, ama şunu da pratiklik olsun diye şey e, bir bizim için bir uygulama olsun diye e, x eşittir bir yapıp P biri bularak da sekiz çarpı bir yedi, iki çarpı bir beş artı iki üzeri iki çarpı beş eksi altı deyip buradan sekiz eksi iki artı iki eksi altı deyip şunlar gider. Ne kalır geriye? sekizden altı çıktı. iki kaldı da diyebilirsin. Fark etmez. Zaten görünüyor. Bunlar basit olduğu için sıkıntı değil. Bu tür şeyler yapmanıza gerek yok. Px polinomu vermiş. beşinci dereceden bak. beş ise bunun kuvveti beş olacak. Yani bunun e, bir belirtmek üzere baş katsayısı ikidir. Neden beşinci derece diyor biliyor musun? Ben burayı sıfır da yapabilirim. Burayı sıfır yaparsam ne olur? Px dediğim ifade beş çarpı x üzeri dört eksi iki x olur. Peki bu polinom hangi derecesi kaç oldu bunun? Derecesi derece Px olarak gösterdi. Bunu ifade etmedik arkadaşlar. dört oldu değil mi? Ama beş demişti. Bu buna eşit değil. O yüzden almıyoruz. O halde burası sıfırdan farklı bir değer alacak. Sıfırdan farklı bir değer alması lazım. Haliyle m'nin neyden farklı olması lazım? üçten farklı olması lazım. Bunlar gitti. Ee, baş, pardon, baş katsayısı ikiymiş. Zaten bunu vermiş. Hiç o tarafı okumadan devam ettik. O zaman iki m sekiz, m kaçtır buradan? dörttür diyoruz. Cevabımızı bulduk. İfadesi sıfır polinomu, yani burada e, uzattık biraz ama beşinci dereceden olmasının ne demek olduğunu da kısaca gördük. Çünkü ileride çokça karşılaşacağız. İfadesi sıfır polinomu belirttiğine göre a artı b kaçtır demiş. Sıfır polinomu neydi? Px eşittir sıfır şeklindeydi. O halde ne olacak? Burada ne x'li terim ne de sabit terim olmaması lazım. Ax eksi üç x aynı kat, dereceli kat e, terime sahip olduğu için bunları x parantezine alırsam üç olacak. X'i yok etmek için burayı sıfır yapmam lazım. O halde üç, e, a ne olacak? üç olacak. B artı dördün de sıfır olması lazım. Bunun için de b'nin eksi dört olması lazım. Toplarsam cevap ne çıkar? Eksi bir çıkar. Hemen diğer sorularımıza geçelim. Çokça soru var. Basit örnekler pekiştirme amaçlı. Olduğuna göre Px polinomu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Px polinomu bakın. Px artı biri vermiş. Ben ne diyeceğim? Burayı x e, yapmam için bunun yerine x'li bir ifade yazacağım. Peki x'li bir ifade nedir? Bunu aslında ben size bunu e, fonksiyonlarda gösterdim. Ne dedim? Y yazın, tamam mı? Buraya y yazın. X eşit x'i çekin, y eksi bir. E, daha sonra bunların yerini değiştirin. Y eşittir x eksi bir şeklinde ifade edin. Yani değişkenlerin yerini değiştirin. Ben ne yazmam gerekiyormuş? X eksi bir yazmam gerekiyormuş. P'de.
X eksi bir yazarsam bakın bunlar gitti. Geriye ne kaldı? Px kaldı. Ya da y'li olarak da bulabilirsin. Yani y olarak da yazabilirsin. Y olarak da yazdığında yine sonuç değişmeyecek. Ne demek, ne demiştik fonksiyonlarda? Bunlar sadece bizim için değişken adı. O halde getirdim sağ tarafta da yazdım. üç çarpı x eksi bir artı yedi yaparsam üç x eksi üç artı yediden px polinomum ne oldu? üç x artı dört oldu değil mi? Şimdi P, bunlar basit olduğu için direkt yazabiliyorsunuz ama karmaşıklarda bu tür dönüşümleri, tersini bulma işlemlerini yapmanız gerekiyor. Yani bu ifadenin tersini x yerine yazmanız gerekiyor. İfadesi sıfır polinomu belirttiğine göre artı b kaçtır? Aynı soruyu iki defa seçmişiz yine. Hiç uzatmayalım, geçelim. Olduğuna göre P üç kaçtır? Polinom değeri bulmasını biliyoruz. Fonksiyonlardan biliyoruz. X eksi iki. Burayı üç yapacak. X değerini arıyorum. X eksi iki eşittir üç yaparsam x kaç olmalıymış? beş olmalıymış. Buradan x eşit beş için diyeceğim. Tamam mı? P beş eksi iki eşittir iki çarpı beşin karesi eksi otuz üç oldu. P üç eşittir. Burası yirmi beş elli eksi otuz üçten ne oldu? on yedi oldu. İfadesi sabit polinom belirttiğine göre a çarpı b sabit polinomsa ne olacak? X'li terimimin olmaması lazım. O yüzden x'li terimimin katsayısı ne olacak? sıfır olacak. A iki oldu. B artı üç sıfırsa B ne olur? Eksi üç olur. Çarparsam eksi altıyı elde ederim. Yani pratik basit sorularla hani, e, pekiştirme amaçlı seçtiğim sorular bunlar benim. Buralardan çok zor bir soru gelmeyecektir zaten karşınıza. Ama e, yine de e, yani ilk defa gören, bu konularda zayıf olan arkadaşlarınız için çokça faydası olacak sorular. Polinom belirtmektedir. Polinomsa ne olacak? Bunlar n eksi iki doğal sayı olacak. üç eksi n doğal sayı olacak. Neydi onun da kuralı? Büyük eşittir sıfır. üç eksi n büyük eşittir sıfır. N büyük eşittir iki. üç büyük eşittir n büyük eşittir küçüktür üç olacak. Şunların ikisi. Yani iki küçük eşittir n küçük eşittir üç oldu. İki tane durumum var. N ya ikidir ya da üçtür. Tamam mı? Px polinomunun en yüksek dereceli teriminin katsayısı bir olduğuna göre sabit terimi kaçtır? Şimdi iki ihtimali de koyacağım, tamam mı buraya? Eğer buraya iki verirsem zaten burası sıfır olacak. Buraya verirsem bir olacak. N eşittir iki için diyelim. N eşittir iki için. Px polinomu eşittir. Burası zaten x üzeri sıfırdan iki gelecek. Artı bir çarpı x üzeri üç eksi ikiden bir gelecek. Artı eksi pardon. Eksi eksi n diyeceğiz. Eksi n eksi iki olacak. Artı bir olacak. Burası da ne oldu? X şu ikiler gitti. X artı bir geldi. En büyük dereceli terim x'i. Tamam, bunun katsayısı kaç? bir. Ee, bir olduğuna göre sabit terimim kaç bu durumda? bir oldu değil mi?
Başka bir şey de bulamadık zaten. Diğer türlü e, n yerine üç yazsam ne değişecek? N yerine üç yazarsam şöyle bir şey olacak arkadaşlar. N üç için, üç için n yerine üç yazarsam px polinomu eşittir üç çarpı x üzeri üç eksi iki artı üç eksi bir çarpı x üzeri üç eksi üç eksi üç artı bir oldu. Tamam mı? Buradan çıktı üç çarpı bir çıktı. Burası zaten ne olacak? sıfır artı üç iki gelecek. Ee, daha sonra eksi üç gelecek, artı bir gelecek. Bu ikisi bunu götürdü. Geriye ne kaldı? üç x kaldı. Peki en büyük dereceli terimimin katsayısı kaç oldu? üç oldu ama bir vermişti. Bunu o yüzden alamıyoruz. Px sabit polinomu için demiş. İfadesi sağlanmakta. Bak sabit polinomsa x'in yerine ne yazarsam yazayım yine aynı sayı çıkacak. Yani px dediğim şey a gibi bir reel sayı, tamam mı? O yüzden burası a. Fakat burası px'in küpü. Yani p küp x derken bu px'in küpünden bahsediyor, tamam mı? Burada derece konularında bunlara gireceğiz. Px neydi? A idi. A'nın küpünden bahsediyor. O halde a küp eşittir otuz olacak. Buradan yani değer vererek de yapabilirsin. Çok kolay görünüyor. A eşittir üç için diyebilirsin. Diğer taraftan yine şey yapabilirsin. Çarpanları ayırmaya kullanabilirsin. A eşittir üç için burası mümkün. E, zaten içerinin önemi yoktu benim için, değil mi? Her halükarda burası A idi. iki tane A olacak. A üç olduğu için de cevap ne olacak? altı olacak. Gelelim buradaki diğer sorularımıza. Px polinomu için e, verilmiş. Bakın derece dediğim şey neydi? E, x'in en büyük en büyük derecesiydi, değil mi? X'lerin en büyük olanıydı. Yani bir sayı, bir doğal sayıydı. O yüzden buranın bir doğal sayı olduğunu unutmuyorum. İsterseniz buraya A gibi bir ifade koyabilirsiniz. Şimdi aslında bu bir e, derece sorusu arkadaşlar. Ya bunu yapmayalım. Tamam mı? Yaparsak olmaz. E, derece sırasında yapalım. Bunu yanlışlıkla buraya seçmişiz. E, derece ile alakalı bir soru bu. Px bir polinom olmak üzere demiş. Sağdaki soruyla devam edelim. Eşitliği veriliyor. P bir yedi olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır demiş. P bir yedi ise e, x yerine bir yazar, yazarsam burası bir oluyor değil mi? X eşittir bir için diyeceğim. P birin karesi eşittir. E, üç çarpı bir üzeri dört eksi A eksi iki çarpı bir üzeri üç artı B artı bir birin karesi artı C artı iki oldu. Şimdi burayı düzenleyecek olursak şuradan soldan devam edelim. P bir neymiş? yediymiş. Yerine yazalım. Eşittir. üç eksi A eksi iki artı B artı bir artı C artı iki oldu. Burayı tekrar düzenleyelim. Hatta şundan şunu çıkartalım, dört olsun. iki eksi A artı B artı C artı üç oldu. Bunu da düzenlersek beş eksi A artı B artı C oldu. dört oldu. Tamam. Ee, tekrar yazalım. Eksi bir eşittir eksi A artı B artı C oldu. Bunu niye yaptığımı hiç bilmiyorum. Sadece yuvarladım gitti. Ee, Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Eşitliği veriliyor. Şu şekilde kullanabiliriz. Eksi biri de kullanabiliriz burada. Çünkü eksi bir de yazarsam buradan yine, yine ne gelecek? bir gelecek değil mi? X eşittir eksi bir için P eksi birin karesi olmayacak mı şurası? O da ne yapacak? Yine P bir gelecek. Ama bu sağ tarafta bu sefer farklı bir veri gelecek bizim elimize. Anlaştık mı? İsterseniz onu kullanalım. Bunu yapmasak da direkt buradan çıkıyormuş zaten. Eksi bir yazdım. Şurası bir oldu. üç geldi. Hiç uzun uzun yazmıyorum. Eksi bir yazdım. Buradan eksi bir geldi. Eksi de burada var. Artı oldu. O halde a eksi iki olacak burası. Artı. Eksi birin karesinden bir geldi. B artı bir olacak. Artı c artı iki olacak. Bu da kaç olacak? yedi olacak. üç, bir, üç, bir, iki, dört değil mi? A artı B artı C eşittir yedi eksi dörtten ne geliyormuş? üç geliyormuş. Şu kadar şeyi boşuna yapmış olduk. Evet arkadaşlar, bu da son örneğimizi bu konuyla alakalı olarak basit, dediğim gibi basit sorular oldu. Ee, diğer videoda görüşmek üzere, polinomlara devam edeceğiz. Takipte kalın, hoşça kalın.